Şimdi güzelim, biz yengenle geliyoruz.
Evet abi.
Tekne hazır mı?
Hazır abi.
Kaptan hazır mı?
Kaptan hazır değil abi.
Ne demek lan hazır değil? Geldiğimizde hemen açılmayacak mıyız denize?
Açılmayacağız abi.
Ulan bir ton para verdim. Birkaç tur atacağız demedim mi sana?
Sahibi marinada görmezse teknesini direğin ucuna takar beni.
Canım orada bekle beni. Geliyorum. Ben takacağım senin direğin ucuna.
Abi evleneceğim iki günlüğüne tekne lazım dedin. Alacağız açılacağız demedin. Ben de yengeye tekne güzelliği yapacaksın sandım.
Dur dur orada dur. Ulan tekneyle açılıp kaptana nikah kıydıracağım demedim mi?
Tamam abi, motoru çalıştırıp ben kıyarım nikahı.
Nasıl kıyacağım lan sen nikahı?
İnce ince kıyarım abi.
Tamam. Kıydıracağım bir tarafını. Bekle geliyorum. Aha kendine geliyor. Baygınlığı uzun sürer demişlerdi.